Nazlıcığım, ne konuştuk seninle?
Anneciğim Selin de bombayı patlattı. O niye özür dilemiyor?
Ya saçmalama. Seninkinin yanında benimki çiğdem, çerez.
Kızlar.
İkizdi değil mi kızlar?
Evet, çift yumurta ikizi.
Nasıl oluyorsa. Yani ikizler kendi arasında anlaşamaz derler. <laughs> Normal yani.
Nazlıcığım, hadi kızım.
Rana teyzeciğim, doğum gününüzde olanlar için özür dilerim. Ay, ay bunlar çok alem.
Nazlı, hadi dedim.
Ay, tamam anne.
Hadi.
Rana Hanım, doğum gününüzü mahvettiğim için, annemleri rezil ettiğim için ve çok kötü bir intiba bıraktığım için özür dilerim. Oldu mu?
Bence bütün bu olanları arkamızda bırakalım. En azından kimseye bir şey olmadı, öyle değil mi? Tabii eğer savaş olmasaydı sen yaralanabilirdin. Ah, gel Savaş.
Kahramanın geldi Arza.
Sus be.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.